Dayılar yeğenlerini sever, yalnız da bırakmaz. Ben küçücük çocuk dahi olsa annemin köylülerini görünce nasılsın dayı derim mesela. Yaşı ne kadar ufak olursa olsun sizler bizlerin dayısısınız.
Biz iyi temsil edilmediğimizi düşünüyorum. Çoğumuz burada 80 yıldan sonra burada var olan insanlarız. Ama biz bugüne kadar malum parti tarafından özellikle söylüyorum, iyi temsil edilmediğimizi düşünüyorum ben. Arnavutköy değişim istiyor. Ya bu değişim de sizin olacak gibi gözüküyor. Gerçekten bunu hissediyorum.
Arnavutköy olarak yok sayılıyoruz. Ne zamana kadar yok sayılalım? Ne diyene kadar? Bize her zaman şunu söylüyorlar. Yani çok iyi ikinci adam olabilirsiniz ama sizden bize çok iyi birinci adamlık yok. Kabul etmiyoruz diyorlar bunu. Yok sayılmanın sınırını artık net bir şekilde çizmemiz lazım. Seçimi kazanmayla alakalı benim şahsi bir şüphem yok. Ekibimin de bir şüphesi yok. Biz sadece şunu planlıyoruz. Bir ders vermemiz lazım. Bir ders almaları lazım. Sadece seçim kazanmak değil gayemiz. Bir ders almak. İnsanları yok sayarsanız yok sayılmanın bir karşılığı var. O karşılık da budur. Ciddi bir kayıp. Bunun olacağına eminim. İnşallah da olacak. Teşekkür ediyorum.
Yüce dağ başında paluç ağacı dökül.